Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta pizzacıda çalış oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle yani bugün Roblox videosu atmıştım. Yani devam edeceğiz Roblox'a.
Arkadaşlar oyunda ben de varım. Abimin Burak abimin bilgisayarıyla oynuyoruz hem. Ya bilgisayarda Monster Modluk özel. <laughs> Yani.
<laughs> Hadi, hadi Ertuğrul.
Evet arkadaşlar, pizza oyunumuza başlayalım.
Ertuğrul, sen benim serverıma girebilir misin?
Ha. Nasıl server?
Nasıl? Bekle, sen server'ın ne demek olduğunu bilmiyorsun. Ertuğrul, ilk önce evimizde başlayalım oyuna.
Ha.
Çünkü bu oyunda evimiz diye bir bölüm var. Evimizde başlayalım. Sonradan buraya geleceğiz ve çalışmaya başlayacağız.
Tamam.
Ben mesela şu an evimdeyim. Evim bomboş bir işte. Yani yüksek ihtimalle.
Ha, ben de eve geliyorum.
Tamam.
Evim.
Evimi de büyüteyim. Ha, bu Ertuğrul'un evi. Yani öyle. Mesela arkadaşlar şimdi öyle.
Oğlum benim evim bomboş.
O müdür yok. Müdür yok, basın. Koşun.
Zahit abi. Bu arada ben kamyon sürüyorum.
Koş koş. Arkadaşlar müdür kendi iş yapabiliyoruz. O yüzden direkt müdürlüğü kapınca çok daha güzel oluyor işler. Ben indim arabadan, basıyorum.
Zaten ben kamyona biniyorum.
Aa, ama müdürü aldılar ya.
Birisi yanıma binmek istiyorsa birisi gelsin. Zahit abi sen misin?
Neyse. Hadi biz şimdi iş yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Zahit abi sen kaçıncı evdesin?
Ben evden gittim Ertuğ.
Aa, sen neredesin?
Şeyde çalışıyorum.
Neydi?
İşçide. Ana hiç sipariş yok.
Ben tuvalete gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
De. Abi kasiyer mi biz olak ya? Oo, ne istediğini biliyorsun canım sen. Sen. Alo. Oha! Salladım tuttu. Bu ne?
Ama ya var ya, müdürlüğü kaçırdık. O burada da var. Ne haber? Biz hangisine merhaba dedik? Sana da merhaba canım. Kardeş, Japon musun sen? Anladı. Bana ver. Hadi hadi. Tamam. Sodan hazır. Şimdi içeriye kaçıyoruz. Müdür olacaktık. Ayaz Aylin olmayaydı.
Zahid abi bu sen misin?
Aha şimdi.
Zahid abi gel seni götüreyim.
Aşçı oldum. Aşçı olunca bundan koymam yasaklandı mı dedi bir ara. Ya arkadaşlar peynir hangisi yani? Bu oyunda peynirin hangisi olduğunu bilen lütfen yorumlara bir şeyler yazsın. Çünkü ben koyuyorum. Hiçbir işe yaramıyor yani. Üstüne de şunu da koydum. Bir tanesi hazır diyeceğim de. Ben gidip yani peynir de getirmişler aslında. Kapağını da kapat. İnşallah doğrudur. Şunu koydum. Bunu da koydum. Üstüne şunu da koydum. Koydum mu? Koyamadım. Koy şuraya. Şunu da koy. Lan dur. Dur. Yanacak. Peynir oymuş arkadaşlar. Onu da öğrendik. Ertuğrul! Ertuğrul çalış!
<laughs>
Abi ben bu çocuk ya ama Ertuğrul küserim.
Ay çok komik.
Ya dur. Pişmiş. Ertuğrul git pizzaları paketle.
Aa tamam.
Ben pizza yapıyorum, hadi paketle ye. Yani arkadaşlar bu oyun böyle.
Oha Allah paketlemiş.
Ha.
Evet.
Ha geç kaldım. Benim suçum değil.
Abi yine ben seni ne yapacağım şimdi?
Ertuğrul yapma lütfen.
Tamam tamam.
Dur şimdi şuraya fırınlara atalım pizzaları. Neyse bu beni dinler mi? Dinlemez yani. Şuradan içecek yollayayım. Ertuğrul git git hadi paketle şunları.
Aa oğlum. O paketlenecek bir şey yok ki.
Lan nasıl ye?
Oğlum ya herkes paketlemiş. Burada hiçbir şey yok.
Tamam geliyor bekle.
Oğlum bir tane pizza var sadece. Onu ben paketleyeceğim.
Al iki tane daha geldi.
Ha tamam.
Ben getiriyorum.
Dur.
Şunun üstüne sucuk da ekle.
Bunu almak
Ah, aşçıyız bro.
istiyorum.
Devam. Koy içine. Kapat.
Ha oğlum ne yapıyorsunuz?
Müdür, beni günün işçisi seç. Müdür. Ben çalışıyorum sadece müdür. Neyse birazdan götürme işlerine de yardım edeceğim. Şu anlık durumlar bir bitsin. Hala bitirmiyor çünkü bitiremedim. Bunu da koydum. Seni de alalım. Pizza. Şunu da koy. Son pizza kaldı. Hamur kalmamış. Yani az kalmış. Gidip hamur almam lazım. Yani biz bu oyunu bugün keşfettik ve harika bir şekilde sevdik. Bayağı da oynadık bugün. Videoyu çekmeden önce. Ertuğrul paketliyor mu?
Ha? Ne?
Paketliyor mu?
Hayır, ben şu anda bir şey gönderiyorum.
Ha tamam, Ertuğrul gönderme işine gitmiş. Ben de pizzaları yaptım. Şeye gidiyorum. Paketlemeye gidiyorum. Ha paketleme. Oo hallediyorsunuz. Ben de açayım. Koyayım şunu. Paketlemeler. Aslında bizim şu adamlar iyi de paketlemiş yani. Bizim müdür de burada dolanıyor. Neyse. Çıkalım. Hadi hepsini alın beyler. Tamam, başka bir şeyimiz de yok. Hadi gidelim. Arabamız nerede? Aslarım ara. <laughs> Roblox güzel oyunmuş. Bana da arkadaşım tanıttı. Yani şu an diyeyim iyi ki de tanıttı.
Zaten bu sen misin? Arkandayım.
Bilmiyorum.
Aa evet, sensin.
İndim şu an soda veriyorum birisine.
O şu anda abi de seni bekliyorum.
Ben bir yere daha gideceğim.
Wow! Stop!
Lan! Yürü git. Arabam.
Oğlum seni takip edeceğim. Nerede? Ha, şurada. Aa, orada.
Evet arkadaşlar, size paketleme işini tam gösteremedik ama ben o ara aşçıydım. Şimdi aşçı var. Gideyim hemen size paketlemeyi göstereyim. Ondan sonra müdür zaten birilerine zam falan veriyor. Sonra tedarikçiye bakacağız Ertuğrul'la beraber. O işi ikimiz daha iyi yapıyoruz birleşip gibi. Öyle. Şimdi hemen gideyim ben. Şu birisi pizza yapıyor zaten sanırım. Gideyim ben pizzaları paketleyeyim.
Evet arkadaşlar, burada bir sürü görev yapmanız lazım. Yoksa yani kimse bir iş yapmıyor. Şimdi ben burada bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Gidip burada aşçılık yapacağız. Güya birisi aşçıymış, ortada yok. Kasiyerden bir şey almamız lazım. Yahu müdür, gel buraya yardım et.
Zaten be.
Ertuğ yanıma gel.
Ne ya?
Kasiyerim az, kasiyere gel.
Oğlum ben kasiyere gelmiyorum. Ben kamyonculuk yapıyorum.
Hayır.
Malzeme almaya gidiyorum.
Ertuğ ama onu beraber yapacaktık. Az gel hadi, çabuk ol.
Oğlum maalesef.
Ertuğ küserim, gel.
Tamam ya, geliyorum. Sen deyince o işi kafandandın.
Hadi hadi çabuk gel.
Tamam.
Pizza mı içecek mi kanka, hangisi? Karar ver. Ertuğrul çabuk al şu kasayı.
Ha.
Ya biz de gelelim. Şuradaki siparişleri halledelim. Şuraya koydum. Sen şunu çaktım. Bunu da çaktım. Ertuğ sen...
Neredesin?
Ya sen hani şu kasiyer yerine gel daha işte. Hayır dur. Ay, pişirmeyi unutuyorduk lan, az kalsın.
Neredesin?
Ertuğ kasiyer yerini bilmiyor mu kanka? İyi tamam. Lan Ertuğ.
<laughs> Ne?
Ya işte kasiyer yerine git. Ayaz Aile müdürü. Ya çık da. Ha tamam. Ertuğ kasiyere gittin mi? Kasaya gittin mi?
Gidiyorum. Oğlum, kasada hiç kimse yok.
Gelirler, bekle. Tamam arkadaşlar, hemen şu da pişsin. Biz de şeye gidelim. Ha, Ertuğrul kasiyerciliğe başladı. Orada çalışsın. Abi yani biz çalışıyoruz ya. Niye bize zam yapmıyorlar? Ha. Ya gerçi. Ya arkadaşlar işte şöyle paketi açıyorsunuz. Böyle. İçine gelen pizzayı da koyuyorsunuz. Böyle. Bu böyle. Ertuğ. Hadi kamyonun oraya gel.
Ha tamam.
Hatta gel arabaya atla.
Oğlum kamyona geliyorum.
Ha kamyon varmış, gel.
Oğlum bir tane kamyon var mı orada? Boş mu?
Evet at. Boş boş, hadi gel.
Tamam.
Bekliyorum seni dışarıda.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Ha. Tamam.
Lan o değil.
Hangisi?
Dönen kamyon.
Oğlum gel beraber gidelim. Ben de şu kamyonu alayım.
İyi tamam hadi gel. İki kamyon gidelim. Bas.
Tamam. Aa, dur geri gelemiyorum.
Niye?
Oğlum sıkıntı çıktı kamyonda.
Tamam dur sen bu kamyonu al ben onu alayım.
Tamam. Ver. İn. Aa. Aa çıktı mı?
Hı hı. Ertuğ.
Ha.
Oraya ileri ileri mi gireriz?
Yok ya.
Hadi hadi.
Oğlum ne?
<laughs> Oğlum ne güzel gidiyorlar lan.
Bir de ben öndeyim. Oğlum neden ben öndeyim ki? Hadi dönelim.
Sen nereye giriyorsun? Sola, ben sağa giriyorum o zaman.
Tamam ben sola gidiyorum.
Geri geri mi girelim?
Evet. Oğlum ben şu tarafa gideceğim. Ben girdim.
Ben de girdim.
Bana yardım et.
Evet arkadaşlar bu görevde şöyle. Böyle buraya gidiyorsunuz.
Tamam.
Bütün bunlara basıyorsunuz.
Az dur, az dur, hepsine basma.
Hayır hayır.
En fazla sarıyla mavi.
Tamam bir şey olmaz.
Sarıyla maviye bas.
Hayır oğlum sarıyla maviye basma. Şu hamura bas. Hamur yok. Kutuyu azmış. Kutuya bas. Gazozlara bas. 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 Zıpla.
Başka ne al?
Zıpla. Başka şu sucuk az. Tamam. Şimdi hepsini yerleştir. Sucuğa bas lan. Sucuğa hiç basmamışız.
Tamam. Bas.
Tamam ben bastım. Tamam hadi koymaya başlayalım.
Oha bir sürü şey var.
Lan kamyon yok oldu.
Kimin?
Kamyonu götürdüler.
Hayır oğlum yan tarafta.
Ay.
Kimin?
Bu benim. Bekle.
Ha şu mu benim?
Sen doldurmaya başla da geliyorum.
O şu mu benim? Demek ki bu benim.
Hayır oğlum bu kamyonu başka birisi kullanıyor diyor ama içinde kimse yok. Ha ders için. Birisi öğreniyormuş bu işi. Biz tabii işi biliyoruz ya. Biz proyuz oğlum oyunda. Of. Hadi Ertuğrul. Senin kamyonu atalım.
Oyun geri düştü.
Sen attın lan yere.
Lan?
Ben kule yapıyorum oğlum. Lan!
Ne oldu?
Ya abi ikide bir kamyonu birisi alıyor eğitim için. Ha? Aa, sen mi sürüyorsun?
Evet.
Tamam bekle. Şu tarafa gir. Aa, hayır ya müdür açıkmış ya.
Oğlum bir keresinde zaten sen video çekmiyor musun?
Ha, çekiyorum.
Oğlum ya herkes de şu arabayı alıyor.
Arkadaşlar bir kere müdür oldum bugün. Sadece bir kere yani. Onda da fazla uzun sürmedi. Bir iş için bıraktık yani. Ertuğrul sen şuradakileri kasana geri yükle. Ben de bunları benim kasaya yükleyeyim. Dırırırıt. Oğlum ne kadar eğlenceli lan. Böyle içine atıp koyuyor. Bu işte böyle. Birazdan server değiştireceğiz. Ve yeni bir şey deneyeceğiz. Çünkü müdür olmaya çalışacağız. Çünkü bu müdür yani acaba bırakır mı? Ya da bunu da bekleyelim. Müdür bırakırsa bırakır. Biz o yüzden hep buralarda gezelim. İlk geleni en iyi kişi yapacağım. İşçi yapacağım. Hadi Ertuğ atla.
Hayır oğlum benim kamyon dolu değil.
Tamam ben gidiyorum, hadi bay.
Bye. Aa, dur beni bekle.
Hayır ben gidiyorum.
Tamam ben de geliyorum arkandan. Arkandan geliyorum. Merhaba Zahit abi.
Tamam ben içeri girdim. Boşaltayım. Gel gel gel, topla topla.
Of, şimdi biz müdürü mü bekleyeceğiz ya? Kimmiş lan?
Oğlum dökülmüyor. Ha, dökülüyor.
Nasıl dökülmüyor ya? Bekle, geliyorum oraya.
Abla döküldü.
Döktün.
Aha.
Lan beni de içine çekti.
Oğlum şimdi sen öleceksin.
Allah!
Ben seni almaya geliyorum oradan.
Öldüm.
Oradan ben benim kasamı doldur, tamam mı? Oradan mı doğdun?
Oha ya.
Orada mı doğdun?
Yok Ertuğ, ben geliyorum. Bir tane araba bulurum.
Oğlum sen şu anda
Beni almaya gel.
ne? Aa, merhaba.
Neyse hadi gel, kasayı yine dolduralım. Geri geri park et. Ben ineyim.
Hangi saat?
Ya oğlum koy işte ya, gelene.
Gazoz az. Mavi az.
Nasıl lan? Mavi ne Allah aşkına? 99 ya oğlum o. Ha diğer mavi 48. Oğlum gazoz gazoz yap sürekli.
Ha, gazoz.
Gazoz fazla yok.
Ha, gazoz en az. Gazoz, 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 gazoz. Gazoz.
Size kötü bir haberim var.
Ne?
Yatma vakti. Acı İnşallah.
Evet. Oha Ertuğ.
Ne?
Oğlum doldurmuşsun burayı.
Evet.
Ertuğ hadi gel gel.
Ne?
Atla gidelim.
Hayır.
İyi sen burada kal, ben gidiyorum.
Hayır, gitme.
Gidiyorum, bye.
Vay. Hiçbir şey demeden gidiyordu. Aa, sabah oldu. Aa.
Bu müdür hiç koltuğundan ayrılacağı benzemiyor ya.
Duble zamanı mı?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Kombi zamanı ne ya?
Acaba kasiyerde bir şey mi var?
Oğlum ben
Aa, hediye. Ver kanka ver.
hediyelerin gitmezse daha çok var. Kasiyer nerede? Oğlum kasiyer nerede?
Oğlum.
Kasiyer nerede? Aç çabuk.
Ya gel şeye orada.
Ne? Ne?
Şeye gel orada.
Of kasiyer.
Neyse ya. Ertuğrul az ondan da çık.
Tekrar gidiyorum.
Tekrar gir, ben de senin yanına geleyim. Az onu bir deneyelim. Olursa yani şeyi.
Ben şeyci olacağım, kamyoncu.
Tamam Ertuğrul, ben içeride olan bir görevi yapacağım ve müdürenin kapısında bekleyeceğim. Ve inşallah müdür de çıkar yani. Çıkmazsa artık yeter derim. Çünkü az biz de şey yapalım da. Yani bence
Ben dağıtıcı oldum.
bu oyunlar bayağı çok iyi oldu.
Ben bir üstümü değiştireceğim.
Bunu bana öneren Eğlence kanalına, Eğlence Adası'na çok teşekkür ederim bu oyunu.
Ha.
Yani ben de bu oyunu bir ara oynuyordum. Böyle havuzda yüzme parkurları falan falan yapıyorduk. Sonra işte öğretti. Ben de baktım. Böyle. Ha böyle işte. Gidiyor. <laughs> Bakalım. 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 Ben müdür kapısının üzeri onun önünde bekleyeceğim. Aşçı. Pizza paketleyicisi. Tamamdır. Ben bu işe girdim kanka. Ben yeni müdürünüz. Abi var ya.
Ya.
Müdürlerin kapısında bekliyorum.
Oğlum pizza yapın. Pizza yapın.
Ya da tamam ya, hadi oynayalım. Yok yani, yoksa olmuyor. Oynayalım hadi.
O pizza yapan var mı acaba?
Oğlum sipariş yok ki. Al ben yolladım bir tane. Bizi sipariş alın. Ya garson! Garson! Değiş artık. Ha, müdürlüğü kapmak ne kadar zor iş ya. Allah! Ah! Kafanı Ezo. Bırak lan başkanlığı. Bırak. Durun. Müdür beni işime yollayamazsın. YouTube'da videodayım. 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 Başkanlığı verir misin? YouTube'da videodayım. Başkanlığı verir misin?
Zahit abi bana şey getir, peynir.
Al dur.
Peynir az. Az dur ya
İnanmayan.
ben hemen peynir getireyim.
Az dur.
Peynir yok.
İnanmayan inanmasın.
Of ya, peynir lazım. Peynir yok.
İnanmayan inanmasın.
Of ya.
Hatta reklam yapalım.
Bakayım müdürün odasına bakacağım. Bakalım dolu mu? Zaten müdürün odası boş. Müdürün. Zaten gel bak, müdürün odası boş. Ya kamyon nerede? Neyse arabayla gidip bir kamyon alayım.
Abi niye ya? YouTube kanal
Hı?
Geliyor, bitiyor.
5 dakika oldu sanki.
Tamam, geliyorum.
Peynir lazım. Peynir. Peynir.
Hı? Zahit hadi ya, işim var benim.
Neyse arkadaşlar, bugünlük son. Ezo kabul etmiyor.
Zaten videoda mısın?
Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.